kırk dört Motovlog'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine dışarıdayız, yine sokaktayız. Yine sürtüyoruz Emtoş'umla. Evet, yol üzerinde ben gelirken arkadaşlar bugün birkaç garaj gördüm. <clears throat> Onlara uğrayacağız. Fiyatlara bakacağız, modellere bakacağız. Bugün pazar, hava soğuk, dışarıda insan yok. Normalde burası var ya bugün cıvıl cıvıl olmalıydı. Araç da yok fazla. Lan oğlum sokağa çıkma yasağı falan yok değil mi lan? Korona morona koymasınlar bize. Evet arkadaşlar geldik. Öncelikle buradaki araçlara bakalım biraz. Sonra da şu üstteki daha ekonomik sınıflara bakalım. Burada ne varmış? Burada bir tane Lexus R X var. on altı bin beş yüz lira. Fiyatı güzel, beyaz. Burada en azından hiç şey yok arkadaşlar mesela. <laughs> Bunu burada fark ettim Türkiye'de hani araba boyalı mı, değişeni var mı? Burada sadece kazası var mı yok mu ona bakıyorlar. Yapılmış mı yapılmamış mı gerisi önemli değil. Burada on iki bin liraya ne varmış? Opel Mokka bir nokta altı on iki bin dokuz yüz lira. Kaç modelmiş bu araç? Hemen bakalım, iki bin on beş modelmiş. Daha yeni bir araç. Burada ne var? Volkswagen Passat on iki bin dokuz yüz frank. Burada bir B M W üç <laughs> güzel. Tatlı Station Wagon yirmi iki bin dokuz yüz lira. E tabi B M W'ye geçince mal artıyor. Burada ne varmış? Renault Kla ne lan o? Koleos mu? dokuz bin beş yüz lira. Burada ne var arkadaşlar? Subaru X E on bin beş yüz lira. Burada pahalı Mitsubishi'ler var. otuz altı bin, yok otuz dört bin altı yüz. otuz bir bin. Şöyle kısaca bir geçelim. Burada ne var? Yine Hyundai var. Tucson yirmi üç bin dokuz yüz. B M W X beş otuz bir bin dört yüz frank. Bunları aa, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Aa, T L'ye vurduğunuz takdirde Türkiye'deki fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Yani Türkiye'deki şu an X beş ne kadar bilmiyorum ama yani otuz bir bin frankı aa, T L'ye vurduğunuz takdirde yine Türkiye'deki fiyatı bulmuyordur. Bundan eminim. Burada ne var?
Hyundai i otuz dokuz bin dokuz yüz frank. iki aylık maaş da alabilir hatta e, kimi insanların bir aylık maaşı. Opel Meriva on bir bin sekiz yüz lira fiyatı. Burada ne varmış? on üç bin beş yüz liraya Opel Adam, adamsın adam. Arkadaşlar ellerim, elim çok kötü oldu yeminle. Şu an sızım sızım sızlıyor. Burada ne varmış? Opel Felix Kare. Opel Astra. Evet, burada da Opel Astra var. on dört bin dokuz yüz lira. Yine Opel Astra yirmi altı bin dokuz yüz. Bu niye böyle bu kadar pahalı? Opel Astra arkadaşlar bir nokta altı kilometre iki bin on sekiz model. iki bin on yedide trafiğe çıkmış. Ha, iki bin on sekiz modelde trafiğe çıkmış, pardon, iki bin on yedide üretilmiş, iki bin on sekizde trafiğe çıkmış, yirmi dört bin dokuz yüz kilometrede daha. Opel Astra bir nokta dört on dört bin iki yüz lira. Yine Opel Astra on dört dokuz bin beş yüz. Mokka on altı bin dokuz yüz. Burada da daha uygun araçlar var arkadaşlar. Volkswagen Passat dediğim gibi dokuz bin dokuz yüz lira. Burada dört bin liraya, dört bin sekiz yüz liraya Opel Meriva bir nokta dört bir aracımız var. Lastikler kötü ama lastiklerde çok bir fiyat tutacağını zannetmiyorum. Burada ne var? Volkswagen Touran. Bunun jantları iyiymiş ya. <clears throat> İçine bakalım. İçi de gayet güzel ve şık. Bu ne kadarmış? on üç bin beş yüz lira. beş bin beş yüz liraya burada Renault Escape Renault var. üç kaç lan bu? beş bin beş yüz frank. Yine bir Subaru altı bin sekiz yüz frank. Bunları T L'ye vurun arkadaşlar. Hani T L olarak hesaplamayın bunları. Ama şöyle düşünebilirsiniz, yani şu an bu araç Opel Zafira bir nokta dört Turbo Sport bir araç. Şekli şemali oldukça yerinde, beş bin beş yüz lira. Yani bunu almak çok çok kolay olacaktı. Bakalım taksitli fiyatı var mı? Ee, M F K'sı var.
Yazmamışlar sanırım. Yani leasing'de de alabilirsiniz, taksitle de alabilirsiniz. Ya da iki ay bekleyip ikinci aylık maaşınızla gelip buradan alabilirsiniz. Üstte paranız da artıyor zaten. Burada yine Peugeot iki yüz yedi bir nokta altı dört bin üç yüz lira. Bu arabanın önünü çok beğeniyorum ben ya. İki kişilik. Arkada sanırım sekiz teker olması gerekiyor. Evet, arkada yedek kışlık lastikler de var. Şu an üzerindekiler yazlık sanırım, evet. İçi falan güzel. Yani hani işini görür mü? Görür bu araçlar. bin dört yüz frank. Opel Zafira yine. Bunun jantlar kötü ama araba yürüyeni sağlam gibi duruyor. bin dört yüz lira. Bedava. beş yüz lira. Evet arkadaşlar. Bu arabanın ben bakın modelini falan kilometresini yazacağım. Bana bunun Türkiye'deki fiyatını söyleyin. Mutlaka. Ford Focus bir nokta altı Aa, iki bin beş model iki yüz seksen sekiz bin kilometrede mavi beş yüz frank. beş yüz frank. Ben bu aracın Türkiye'deki fiyatını merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle boyası falan yerinde. İçi biraz yıpranmış gibi ama yani yine Türkiye'deki e, yıpranmayı düşünürsek bu yaşta bir araç için çok da bir şey değil. Mutlaka bunun ben fiyatını istiyorum arkadaşlar. Oh be, elim kendine geldi. yedi bin dokuz yüz liraya Volkswagen Caddy. Rengini sevmedim senin Caddy. Bunlarda fiyat yok. yedi bin iki yüz liraya Opel Zafira yine. Çok tombik duruyor ya bu araç. üç bin dokuz yüz lira. Citroen C bir. Ben böyle güzel küçük araçları seviyorum ya. altı bin beş yüz lira yine bir Opel Astra sanırım. Evet, Opel Astra. Böyle gelelim. Burada bir Saab mı var? Evet. Saab bin altı yüz lira. Evet, bir nokta yok iki motormuş. Bunları burada kullananlar çok arkadaşlar. Ve sanırım dikkat ettiğim kadarıyla buradaki bütün araçlarda da yedek lastik var. sekiz bin yüz lira Hyundai i kırk. i kırk. Ha, gemi gibi araba lan sanki. Vallahi jantlara baksana abi ya. Yani jantlar ateş ediyor.
i kırk. Bunun da bana bir fiyatını öğrenirsiniz arkadaşlar, Türkiye'deki fiyatını. Ha, çok mutlu olurum. Jantlara bak, tekere bak, hayvan gibi teker var. Kaç modelmiş arkadaşlar? iki bin on üç model. yüz otuz beş bin kilometrede. Bunun da arkadaşlar yorumlarda fiyatını yazın. Burada iki bin liraya bir Alfa Romeo var. Otobanların deli çocuklarından bu da. Bunun da jantlar güzel de kardeş, jantları mahvetmişsin be. İyi bir sürtmüş zaten ama yani jantlar ön tarafları çok sürtmüş. iki bin frank. iki nokta iki motor. Burada bin yedi yüz liraya Opel Astra karavan var. Bunların hatchback olanları çok güzeldi. İçi falan hala güzel. Kaç modelmiş? iki bin altı model bu arkadaş. dört bin dört yüz liraya burada bir Hyundai var. Jeep şeklinde Jeep. Jeep şeklinde Jeep nasıl oldu ama Opel Astra Sport Tourer altı bin altı yüz lira, beş bin beş yüz liraya. Yine Zafira mı? Yok. Opel Meriva bir nokta dört sekiz bin beş yüz liraya Skoda Octavia. Peugeot üç yüz sekiz dokuz bin dokuz yüz lira. Kardeş sana niye fiyat yazmadılar ya? Opel Corsa, evet, Türkiye'de en çok kullanılan araçlardan bir diğeri de bu. Bunun da fiyatını istiyorum arkadaşlar, sizlerden ricam. iki bin dokuz model yüz otuz dört bin kilometrede, burada iki bin dokuz yüz frank. T L'yi artık siz çevirin. Burada da yine yedi bin iki yüz liraya Passat. Biz buna bakmıştık değil mi lan? Yok, bakmamıştık. <clears throat> Evet arkadaşlar, İsviçre'deki ikinci el araç fiyatları böyle. Hani normal bir binek araç almak istiyorsanız, hani ben yeni istemiyorum, eski olsun, işimi görsün diyorsanız buradaki araçları gelip bu şekilde alabilirsiniz. Maksimum sanırım bir tane şu vardı, kedi. on üç bin dokuz yüz lira. Kedi miydi ya bu? Bir bu vardı sanırım. on üç bin beş yüz lira. Onun haricindeki diğer araçların hepsi on bin liranın altında olan araçlar. Aa, iki aylık maaşınızla gelip alabileceğiniz araçlar. Ki benim Mercedes'i de ben beş yüz frank aldım. Sadece işe götürüp getirsin diye aldım. Beni iki yıldır da götürüp getiriyor. Tek bir sıkıntısı yok, bir masrafı yok bana karşı.
Yani bu araçlar dursun. Ama diyorsanız ki ben güzel böyle uzun yıllar kullanacağım bir araç istiyorsanız böyle bir yerden araç alacaksınız. Yani böyle araçlar alacaksınız. Daha yeni. Ee, buradaki araçlarda on beş binin üzerinde başlıyorlar. Minimum on beş bin liranın üzerinde ee, kırk bine, altmış bine de araçlar var. Ama hani şimdi ben kalkıp da kırk bine, altmış bine bir araç alıp da yani bu şekilde kullanacağıma böyle bir araç alırım, kullanırım. Yani kalkıp da altmış yetmiş bin frank veya yüz bin frank veya iki yüz bin frank bir araca bağlamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, o güzel yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle gençler, hoşça kalın.